Bu argo ve küfür kullanımı üzerine hızlı bir bakış. Yani hepimizin bildiği ama belki pek de hoşlanmadığı argo ve küfür. Aslında dilin öyle kolayca görmezden gelemeyeceğimiz bir parçası. Hani sadece kaba saba laflar gibi duruyor ama işin içinde sosyal ve psikolojik derinlikler var. Hatta şaşırtıcı derecede karmaşık bir iletişim şekli aslında. Birincisi, farkında olsak da olmasak da argo ve küfür resmen her yerdeler. Sokakta duyuyoruz, medyada görüyoruz, arkadaş sohbetlerinde kullanıyoruz. Yapılan araştırmalar bile, hani üniversite öğrencileri arasında falan, bunun iletişimin doğal bir parçası olduğunu gösteriyor. Tabii küfür genelde daha böyle direkt, hakaret amaçlı kullanılıyor. Argo ise daha çok metaforlarla dolu, gruplara özel şifreli bir dil gibi. İkinci olarak ve bu bence en ilginci, bu kötü kelimelerin hiç ummadığımız işlevleri olabiliyor. Düşünün mesela, araştırmalar diyor ki küfretmek fiziksel acıya dayanma gücümüzü artırabilirmiş. Stresi azaltabiliyor, hatta bazen daha samimi, daha dürüst bir ifadenin göstergesi bile olabiliyor. Argo da öyle. Ait olduğumuz grupları belirlememize yarıyor, aramızdaki o bağı güçlendiriyor sanki. Son olarak, özellikle argoya baktığımızda acayip bir dilsel yaratıcılık görüyoruz. Sürekli yeni benzetmeler çıkıyor, kelimelere yeni anlamlar yükleniyor. Hatta bazıları argoyu halkın zekasını, bakış açısını yansıtan, böyle yaşayan bir tür halk edebiyatı gibi görüyor. Yani anlıyoruz ki argo ve küfür sadece yasaklı kelimeler değil. İletişimin, sosyal bağların ve hatta yaratıcılığın şaşırtıcı derecede karmaşık bir yüzü.